Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapakta gördüğünüz üzere bugün Ford araçlarını, Ford ailesini presleyeceğiz. Çok üzgünüm, neden en sonunda bakın ne var burada, Transit var. Neyse bütün araçları göstereyim. Burada Ford Raptor F150 var. Güzel bir araç. Ford Focus RS var. Ford Focus normal kasa var. Ford Mustang 2010, 2005 kasa var. Ford Mondeo var. Burada bir Mustang'imiz daha var. Bunun kaç kasa olduğunu bilmiyorum. Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Burada Ford Raptor F150 Platinum var. Bu bayağı uzun bir araç arkadaşlar. Ben bunun videolarına falan baktım. Bayağı güzel bir araçmış da Türkiye'de pek yoktur diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Burada da en sonunda da çok üzülerek söylüyorum ama Ford Transit var. Aga seni bugün biraz presleyeceğiz. Kusura bakma, artık yapacak bir şey yok. Bu bizim en sevilen serilerimizden biri. Bu arada bunların hani bu preslerin falan ismini size sormuştum. Ne koyalım diye. Buna tost makinesi ismini verdiler. Kartost ismi de özellikle Hasan diye bir arkadaşımız var. O söyledi. Buradan saygı ve sevgilerimizi gönderelim. Ondan sonra burada ne var? Buna ne demişler? Dilimleyici. Tamam mı? Bu dilimleyici oldu, böyle ince yapıyor. Burada da küp şekerimiz var. Hepsine bir isim koyduk. Tabi isimler değişir. Daha güzel isim fikirleri gelirse onları da yaparız diyoruz ve Ford Raptor'u ilk testimiz için götürüyoruz. Aga kusura bakma. Vallahi Ford Raptor'la güzel bir offroad videomuz vardı, hatırlayanlar. Sağ üstteki kartlara koymayı unutmazsam koyarım. Koymayı unutmazsam koyarım oraya. O da güzel bir sözcük oldu. Çaktırma aga. De böyle. Tamam. Ortalayalım ve hızlıca geçelim arabaya. Şeye. Gidiyor. Ford Raptor F150. Hazır mıyız? Bak şimdi değdi. Bak değdi. İniyor yavaş yavaş aşağı. Bak yavaş yavaş. Tekeri sıkıştırdı ve arkada bir cam kırıldı. Ve önü de girdi içine. Kötü oldu lan önü. Baya. Ona. Tekere bak, tekere patlamaya az kaldı. Oğlum çok güzel bir oyun. Oyunu bu ezme falan hasar fizik olayı çok güzel ya. Bak ne güzel yaptı. Biz temiz bir şekilde arabayı bıraktı. 10 numara aga. Hızlıca geçelim. Biraz sessizim arkadaşlar çünkü gecenin ilerleyen saatte çıkıyorum. Bu aralar biraz sıkıntılarım var. Yani sıkıntılarım dedim, işler kaynaklı geç kalıyorum. Bu yüzden videoları geceye bırakıyorum ve biraz yorumları biliyorsunuz normalde bütün yorumları okuyup cevaplıyorum ama yani bu arada yoğun olduğum için biraz azalttım cevaplamayı ama en kısa zamanda devam edecek tabii ki yorumlara. Artık kusura bakmayın. Oh. Temiz. Raptor'a bak. Oğlum çok güzel oldu lan. Yalnız yakıştı ha. Yani bence bu tasarım Fordçular, Ford mühendisleri bunu bir değerlendirsin. Böyle bir araç şart. Şeye döndü. Bu Citroen'in jelibon arabası var ya, ona döndü. Neyse hızlıca geçelim hemen presimize. Hazır mıyız? Geliyor geliyor. Küp şeker geliyor.
Ya sen koskoca Ford F150'sin. Ne hale geldin? Raptor muydu? Ranger muydu? Raptor dedim bu. Raptor'du, Raptor. Ne hale geldin? Aga sana hiç yakışmıyor böyle şeyler. Ya şöyle şuradan çık diyeceğim de çıkamayacaksın. En iyisi tamam mı? Bunu yaptık ya, dur. Aracımıza geçelim. Aracı silelim ki bir sonraki pres şeyimize geçtiğimizde bak direkt bu arabayı atsın bize. Çalıştır, sese bak. Tedavi niyetinde gitmiyor. Neden? El freni açık unutmuşuz. Ben diyorum ne gitmiyor. Ama bu araba çok güzel ya. Bunda köy yolları falan yapsak mı diye düşünüyorum ya. Bak içi falan da kaliteli. Böyle bayağı hoş. Olabilir, bunda güzel bir şeyler düşünebiliriz. Yapalım arkadaşlar. Ford Focus RS'te köy yolları. Ama hangisi? Bu çamurlu olan mı yoksa bu Ducato, en son çektiğim Ducato'yu hatırlıyor musunuz mu? O yolda mı yapalım? Yorumlara yazarsanız ona göre bir şeyler yaparız diyelim ve hızlıca presimize geçelim. İndir. Bu tost makinesi Car Toast ismiyle söylenen aracı. Bu araçlara fazla bir şey yapmayacak çünkü zaten fazla bir mesafe almıyor bu. Bak. Aldı, yere oturttu. Bildiğin arka eğir ya takmış gibi oldu şu anda. Eğir taksak bu kadar iner. Oh, yavaştan. Arka cam gitti. Şöyle. Yamulttu. Mis tertemiz bıraktı aracı. Kalite. İpince işçilik. Sağlam. Güven, memnuniyet garanti. Bak bakayım. Hızlıca geçelim hemen aracımıza. Parçalayıcı mıydı? Adını unuttum la buna. Neydi? Dilimleyici. Buna bir verelim şunu. Aa, almadı. Kabul etmedi. Oo. Vallahi en güzeli bu yapıyor diyebilirim ya. Pardon tabii yani burada küp şekerimiz var. Küp şekerden sonra en güzeli o. Birincisi sadece büyük araçlar için güzel oluyor da. 2 ve 3. pres efsane. Bir de bir önce fiyatı yapmıştım bundan. Onda herkes şey demiş. Cellat'ı niye koymadın? Cellat arkadaşlar farklı planlarım var. Çünkü buraya istemediler. Ona hasar yap dediler. Hani presle alakası yok dediler. Ben de mantıklı buldum. Ve bu yüzden pres artık cellat gelmeyecek aga. Presimizin konuları bunlar olacak. Böyle birleştir. Oh sağlam. Sağlamsa lassa diyeceğim de ürün yerleştirmesi diye dalga geçmesinler sonra. Temiz bak. Mis. Bak tampon düştü. Biz bunu Emirhan'a yaptırırız. Sıkıntı yok. Bak motor çalışıyor mu? Çalışıyor. Sorun değil. Motor çalışıyorsa sorun yok. Aga. Bizi bilirsiniz. Bilersiniz.
Bu da normal Focus. Ama bu Focus öbüründen daha güzel ya. Baksana içine falan da güzel bu. Kapkara bir şey. Yani şey olarak güzel. Modun kalitesi de daha hızlı. O RS, bu normal. Ama bu daha hızlı. Anlamadım. Şöyle dur bakayım burada. Hızlıca hemen presimizi al. Ayda bak elimizden kaydı. İndir aga. Gel. Ford Focus Akanzi. En son hangi araçla aracı birleştirsek ya Ford Transit'le. Ama Transit'e kıyamıyoruz işte ya. Transit sevdalıları bu videoda var ya beni linç edecekler ama aga ben özrümü yapacağım, siz merak etmeyin. Güzel bir şey yapacağım. Transit'e özel güzel bir şeyler gelecek. Affedeceksiniz siz beni. Her şeyde pati atmaz ki. Araba her gaza bastığında pati atıyor. Ver birinciye. Oo. İnceltti de inceltti. Mis, temiz bir işçilik ya. Adam 10 numara çalışıyor. Şöyle koyalım bunu. Bak direksiyon hala sağlam, üstünde oynuyor. Kalite. Hızlıca geç bakalım. Şöyle. İndir. Al şöyle ortaya. Aferin bak. Köşeden aldı yavaş yavaş. İncitmeden. İnce işçilik. Temiz. Bu kadar. Kaliteli işçilik. Küp şeker. Kaldırdık ve hava bastık bak. Bir motor hala pert olduktan sonra çalışıyorsa kaliteli araçtır. Ford'un araçları kaliteli. Ben bu Mustang'ı sevmiyorum. Yani Mustang güzel bir araç ama bu oyunda bu modu güzel yapmamışlar. Mustang değil, güçlü olur aga. Sen hiç güçlü değilsin ya. Öbür Mustang değil ama öyle. Bu 2005 kasa ama eski bir araç şimdi. Onu da altını çizmek gerekiyor değil mi yani? Şöyle al, geriye almıyor mesela. Bayağı şey yapıyor. Zorluyor geri giderken. Hızlıca geç bakalım. İndir. Tak. Hatta ben buna çöp demiştim. Bir önceki Ford videosunda bir linç yemiştim de. Aga biz eğlencemizdeyiz ya. Boşver biz. Öyle çok iyi araçlarda anlayan adamlar değiliz. Eğleniyoruz kendi çapımızda. Oh mis. Yani ben bunun videosunu çekmesem bile kendim yapardım gene. Ama hem ben yaparken hem size göstermek istediğim için öyle diyeyim. Tertemiz araç. Hemen alalım. Bak çalışıyor mu? Çalışıyor. Bir dakika, bunun bir motorunu inceleyesim var ya. Motorunu açsak mı bir?
Oha, içeride yatan canavara bak. Bir dakika kaputçum, sen şöyle bir çık bakayım. Lan motora bak. Acaba motoru sökebilir miyiz? Ben niye böyle parçaladım ki? En son bakardık. Neyse, bunu sonra bir şeyler yaparız bu arabayla ilgili. Bu arabaya özel ne yapalım? Motor sağlammış. Bak sığmıyor. Ulan resmen bunu kabul etmedi lan. Birimci bunu kabul etmedi. Yapıştır bir de hızlıca girelim. Ha şöyle ya. Oh. Tertemiz işçilik. Lan dur yavaş, o kadar da hızlanma. Adama kötü dedik, adam gaza geldi ya. Şöyle kay bakayım şöyle. Tamam. İndir. Mustang çöp demiştik. Ne linç yedim ya o videoda. Lan gerçek değil. Ne güzel yaptı baksana. Kuğu duruşu mu? Neydi bu duruş? Temiz ince işçilik. Efsane. Yalnız çok güzel araç değil miydi ya? Yazık oldu. Aa, motor hala çalışıyor, bak bak motora bak. Lan Ford'un arabalara bak. Daha bir tane bozulan yok. Mondeo. Sana güveniyorum, sen bozulmalısın. Neden mi? Aralarında gene en şey olan sensin bak. Adam ne güzel içi falan yapmış. Direksiyon dönmüyor. Sol üstte boşluğu var. İçi boş. Mondeo normalde güzel. Bu vites, böyle bir vites yok Mondeo'da bildiğim kadar. Focus'un vitesi. Dış ayrı iç ayrı. Olsun. Girelim şöyle. Şöyle yapıştır bakalım. Bak aynı ışıklar nereden yanıyor? Ya ben bu tarz modları normalde çekmiyorum arkadaşlar da işte istek olunca yapıyorum. Yine daha kaliteli modlar arıyorum. Steam Atölyeden çoğunu yapıyordum ama birkaç tane daha site buldum. Onlardan da arada bir de indirmeye başlıyorum. Çünkü Steam Atölyede bazı modlara ulaşılamıyoruz. O şöyle indir indir indir. Tertemiz. O Steam Atölyede hepsi var da Türk ismiyle yok. Farklı isimlerde bulunuyor. Ben de hepsini bulana kadar diyorum. Ama isimle isim arıyoruz falan da zor oluyor. Mondeo gel bakayım geri. Kendi aracımla köy yollarına daldım. Videosu çekmez miyim ben ya? Lan Mondeo arka itişteki ön itiş, ön çekiş. Yanlış yapmışsın aga. Ben bu arabayı ezmezdim.
Bak. Birinci efsane bıraktı bana. Araba farklı bir boyuta ulaştı be. İç ekranı göstereyim. Yok artık. Öyle bir ekran yok. İç ekran diye bir şey yok artık. Bak kapılar yamuldu. İçeri girmiyor. Dışarıda çıkmıyor. Ne yapacağız? Kapı da kopuyor. Dur lan. Al. Eyvah. <clears throat> Arabayı tutacağız ya. Çıkar be. Eyvah ki ne eyvah. Yine insert diyelim. Yapacak bir şey yok. Bunu böyle ezeceğiz. Yanlış yerde insert'e bastık. Hata oldu. Şöyle indiririz neyse. O zaman dur. Arkada bir kısım dışarıda kalacak. Aa bak bak nasıl eziyor bak. Fark ettim bak yavaştan köşeden köşeden. Fena. Honda is coming pert. Aga tekerler sağlam, sıkıntı yok tekerler, ikinci elden okuturuz. Her taraf alev aldı. Çalışıyor mu? Hala çalışıyor. Arabanın canı yok, hala çalışıyor. Neyse. Ve bu, bak bu güzel. Tedavi niyetine yemin. Güzel. Sesi güzel. İçi de güzel bak. İçine bak. Efsane değil mi? Sarı detaylar falan. Bunlar niye böyle? Onları çözemedim. Bunları bilen var mı arkadaşlar? Bunlar niye böyle? Yani tamam bir tekstür hatası var da nasıl acaba yapılıyor? Tekstür hatası değil başka bir şey yapılıyor da benim haberim yok. Araç konfigürasyonundan baktım. Onunla ilgili değil, onu söyleyeyim. Lan dur lan, az bir şey gaza basıyoruz, araba uçuyor. Hızlıca geç. İndir aga. Aman şeker oğlan. Hop değdi mi? Değdi. Aha indir. Bu araç zaten yere yakın olduğu için burada fazla bir hasar almayacak. Öbürlerinde daha iyi alacak. Özellikle küp şekerde bu baya güzel olacak. Bunda bu kadar. Daha fazla bir şey olmadı. Bunu sokmasak bile olurdu bunu. Yani alçak araçlar fazla hasar almıyor çünkü bunda. Tosta. İnce zaten. Adam kaputu aldı lan. Kaputu aldı, öbür tarafa bıraktı. Kaputu öbür tarafa bak göstereyim. Bak kaput burada. Spoiler orada. Araba hiçbir şey. Lan bütün parçaları aldı. Bir yer patladı ama yere sürttü ama nereye sürttü çözemedim. Bu küp şekerin herhangi bir yerine dokunmak da istemiyorum. Girerken ufacık bir dokunuyorsun. Orada sorun yaratıyor. Şöyle yapacağım. Dur.
Tamam. Bu şekilde indirelim onu da. Hazır mıyız? Ford Mustang çöp diyenler o vardı. Bunlardan biri bendim bir yerler. Niye mi? Aa, artık çöp olacak bak. Şu an itibaren bu arabayı kullanamaz. Ömer'le bizim Emirhan aracı, bu aracı da kimse toplayamaz. Emirhan vardı bizim Erhan'ımız. Nerelerdesin dostum? İnşallah bu videoyu izlersin. Vallahi uzun süredir görmüyorum. Böyle biliyorum adam her videomu yorum yapıyor normalde yani. Ama böyle gelmeyince göze batıyor. Çoğunu tanıyorum artık ya yorumcuları, yorum atanları. Kanki olduk hepsiyle. Bu arada Discord adresim açıklamada var arkadaşlar. Çok kişi yazıyor Discord'un var mı diye. Var. Bilgisayar özellikleri merak edenler de vardı. Onu da açıklamada bulabilirsiniz de. Tamam da neden? Sen buraya düştün. Tamam yola sığmadın. Anladım da. Buraya düştükten sonra neden böyle bir şey yaptın? Dur. Sığmıyor lan. Tekeri patladı. Araba sığmadı. Neyse. Bu da böyle olacak. Araba sığmadı aga. Uzaklaştıralım biraz. Yanlış düğmeye bastık. İndir. Vay, yarısı dışarıda kaldı. Dur bakalım nasıl olacak. Bir de böyle deneyelim. Bence kaliteli bir işçilik yaptı bunda da yani. Bizim tost makinesinden kaçar mı? Kaçmaz tabii ki de. Oğlum çok güzel oldu lan. Aslında bu tarz oyunda böyle alttan müzik de mi koysak? Ne dersiniz? Böyle eğlenceli bir müzik koyalım mı? Bir de birkaç kişi yazmış. Render almıyorsun falan filan diye hani kötü yerleri kesmiyorsun kanka. Şimdi ben iyisiyle kötüsüyle göstermek istiyorum. Sadece güzel yerden göstermek istemiyorum. Çünkü öyle samimi olmaz ki. Yapmacık olur. Bence. Böyle hem iyi yanı hem kötü yanı göstermem samimiyeti daha çok arttırır. Ulan araba ne hal aldı be. Bak bunu sıfırlayacağım. Böyle gireceğim buraya. Çünkü bu araç uzun. Bakalım burada ne yapacak? Ulan sığacak mı acaba? Hadi sığdı diyelim de. Dur şimdi niye böyle çıktın diyenler olacak. Böyle buraya dik bir şekilde koyacağım bunu. Oha, dik de sığmadı. O derece sorunlu bir araç karşımıza geliyor. Haydi ne hal aldı. Arka eğildi, çıktı böyle oturdu. Alttan monte edecekler geri.
Kocaman aracı yaptığımız hallere bak. Ford bizi görmemeli. Ford bizi görürse hayatımız karar zaten. Nasıl bütün markalar görürse hayatımız karar. Dur bakalım, gaz verelim. Çalışmıyor. Neden? Çalışıyor ama gitmiyor. Neden? Araba artık arabalıktan çıktı. Değil. Ve efsane aracımız Transit. Biz sana nasıl kıyacağız ya? Ulan Ducato'ya bunu yaptığımda beni topa sokmuştunuz. Şimdi Transit'e nasıl yapacağım ben ya? Şu Transit'e bak. En sevdiğim mod. Yemin ediyorum en sevdiğim. Şu direksiyon solda olsa var ya. Başka hiçbir şey istemem ya. O kadar kalitelisin ki. O kadar güzel bir modsun ki. Ama yapacak bir şey yok işte. Bak yol girmiyor. Elim varmıyor oraya, sokamıyorum arabayı. En başa attım. Bilerek yaptım. Ben bunu nasıl parçalayacağım şimdi ya? Yapacak bir şey yok ama. <clears throat> Her Ducato yaptıysak sana da yapmak zorundayım kanka. Ducato yapmasaydık belki seni de kurtarırdık. Ama yapacak bir şey yok. Söz ağızdan bir kere çıkar. Hazır mıyız? Chat. Oğlum. Ne ya? Gitmiyor. Elim gitmiyor. Yok yeter bu kadar. Az yeter. Aa bak alttaki şey kırıldı. Yaklaş. Cam falan kırıldı. Bak kaliteye bak ya. 10 numara kaliteli mod. Ben bakmayacağım ya. En son haline bakarım. Kaldır geri. Sen ne diyorsun? Transit ne hale soktuk ya. Transit sevenler beni linç edebilirsiniz kanka. Hiç sıkıntı değil var ya. Hiç üzülmem yani. İstediğiniz diyebilirsin şu anda bana. Hiç sıkıntı değil yani. Ben bu hale aldıysam transit soktuysam her şeyi hak etmişimdir. Şuna bak, arabayı ne hale aldı. Bak girmiyor. Girmek istemiyor. Lan girsene. Harbi girmiyor lan. Lan geri git o zaman. Hızlı gelin. Hızlı gidelim bakalım. Lan resmen giremiyorum lan. Ama ben girmem lazım aga buraya. Gel. Heh. Oğlum araba ne hale aldı lan? Bunu buraya sokmasak mı? Dur. Çık lan geri. Burada tamir edeceğim, öyle sokacağım. Bu şekilde girme oraya. Transit pert ederken arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Vallahi bunu yapmak istemiyordum ama yapacak bir şey yok. İstekler dahilinde yapıyorum. Transit'te bunu yapılır mı diyenler olacak. Vallahi ben de üzgünüm aga. Bakmıyorum şu an.
<laughs> Çok kötü oldu. Neyse, videoyu beğendiysen like atmayı tekrardan söyleyeyim, unutma. Kanala abone değilsen abone olmayı da unutma. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan <clears throat> yorumlarda belirtirsen sevinirim. Ve hangi araç gelsin, bir sonraki pres videomuza ne gelsin onu da söylersen sevinirim. Kendine iyi bak, görüşmek üzere, hoşça kal. Şu an tam üstümde şurada bir adet BeamNG pres videosu geldi. Büyük bir fiyatınki. Sağ üstte de şurada da BeamNG oynatma sitesinden hepsini izleyebilirsin. Kendine iyi bak, görüşmek üzere, hoşça kal.